Arkadaşlar şimdi ilk round başlıyor. Ben ilk gruptaymışım. Pyraminx'in ilk roundu. Koydum küpümü. Tripodumla yine çekiyorum. Tripodla size çözümleri çekeceğim. Şu an başlıyor. Kutuya, kutulara konuluyor küpler. Kağıdın üstüne konan küpler şu an kutulanıyor. Karıştırma masasına götürecekler. Mutluyum, heyecanlıyım. Acaba Pyraminx'te on saniye averaj gelecek mi? Gelme ihtimali var. Skipli, hızlı biten aşamalar olursa. Çünkü ısınmada on saniye çok elde ettim yani. Yani bence averaj on iki on üç saniye olabilir. Bu da beni üst tura taşır mı bilmem. Ama güzel bir yarışma olsun dileğimle. Bu arada akşam evdeyken veya dışarı çıkarsak orada da çekim yaparım. Yeni tripodumla. Buradan yarışma için herkes bekliyor, yarışmacılar. Ben de küpümü koydum, hazırım. Burada arkadaşlar küp stand şey alınabiliyor buradan.
Ha?
Burada bir sürü küplerim var, küpler var.
Sana tornado, sana tornado mi?
Ne?
Sana tornado V üç hediye edeyim mi?
Tornadoy mu?
Şuna. Eder mi? Parasını ver ederim.
Neyi?
Bunun parasını ver sana hediye edeyim.
Olmaz. <laughs> Parayı ver, ver, verirsem olmaz. İlk tur, ilk gruptaymışız. Sonraki gruplara hakemlik yapacağız.
Açık mı?
Çık şu an çekiyor.
Gülmete Uysal kanalına abone olun.
<laughs>
Olun çabuk.
Şimdi yarışmacı bekleme alanına gidiyoruz. Çok güzel yer. Türkiye şampiyonu burada.
Kanalının reklamını yap. Kanalının reklamını yap.
Teoman Öztürk Öğrenci ve Sosyal Tesisindeyiz. Ankara'dayız.